Matematikten bahsettik biraz önce. Değil mi? Her yerde formüllerden de bahsettin. Karşımıza çıkıyor. Bir üçü alabilirsek ben de bir e, yeni bulunan bir araştırmayı söyleyeceğim inşallah. Bu matematik tabii ki her yerde var. İnsan vücudunda da var. E, tamam geldi görüntü. İnsan vücudunda da var. Evrende, kainatta da var. Yani gezegenlerin hareketi, güneş sistemlerinin hareketi hep bir e, matematikle oluyor bildiğimiz gibi. Hepsinin yörüngesi var. Zaten bir Kuran mucizesi Allah ayetinde bildiriyor hepsinin bir yörüngede olduğunu. Ecel vakitlerine kadar inşallah. Bakın şimdi videomuzu izleyebilirsek e, burada güneş sisteminin bildiğimiz hareket sistemi budur değil mi? Herkes böyle bilir. Yani ortada güneş var, gezegenler etrafında döner. Ama tam olarak böyle değil sistem. Şöyle tam olarak. Şimdi baktığımızda güneş saatte yetmiş bin kilometre hızla ilerliyor güneş sistemi. Saatte yetmiş bin kilometre, çok yüksek bir hız. Biz hiç bu hızın farkında değiliz. Bize hissettirilmiyor. Ve güneş ilerlerken bakın gezegenler etrafında aslında böyle bir spiral dönüşle güneşin etrafında dönerek ilerliyor.
Tabii doğru.
Bakın güneş ilerliyor. Güneşi takip ederek spiraller çizen gezegenler var. Maşallah harika bir matematik.
Onlar da aynı hızla gidiyor. Onlar da aynı hızla gidiyor.
Aynı hızda hiçbir zaman bırakmıyorlar güneşi. Zaten aralarındaki çekim kuvveti ona göre yaratılmış. Ve böyle yetmiş bin kilometre hızla saatte ilerliyorlar. Gezegenler hiçbir şekilde bırakmıyor. Bakın etrafında gördüğünüz gibi harika spiraller çiziyorlar.
Artı, artı.
Ve o spiraller altın oran.
Artı bir de e, galaksinin hareketi var. Galaksi de
Kendi, tabii kendi
Galaksinin hareketi var.
dönerek
Evet.
yörüngesinde var.
yani toplam dokuz yüz bin kilometre hızla gidiliyor. Bu senin ilk gösterdiğin sadece güneşin hareketi.
Maşallah. Bakın hareketleri şurada daha iyi görüyoruz. Spiral hareketleri böyle ilerliyor. İşte biz buna e, kuş bakışı baktığımızda sanki etrafında sabit dönüyormuş gibi algılıyorduk ama öyle değil.
Maşallah.
Yani güneş ilerliyor ve güneşin etrafında böyle spiraller çizerek ilerleyen gezegenler var.
Doğru, maşallah.
O gezegenlerin de etrafındaki uyduları aynı şekilde spirallerle ilerliyor. Ya her gezegenin bakın kendi yörüngesi var. Etrafındaki uydular da mesela dünyanın etrafındaki ay da maşallah yine o spirallerle dünyanın etrafında dönerek ilerliyor yoluna doğru.
Ayda, evet. Bu, bu spirali yaparken de dünya her yirmi sekiz kilometrede bir üç milimetre sapmayla ilerliyor.
Maşallah.
Ya subhanallah, yani bu nasıl korunuyor bu, değil mi?
Maşallah.
Uzay boşluğunda ne iple evet. bağlı birbirine güneşle dünya, ne bir zincirle bağlı, değil mi? Boşlukta acayip bir hızla hareket ediyorlar. Koskoca dünya. on üzeri yirmi dört e, kilogrammış dünyanın kütlesi. Ya korkunç dev dünya düşünün. Her yirmi sekiz kilometrede bir de üç milimetre sapıyor. üç nokta iki milimetre sapsa uzaya gidiyor. iki nokta sekiz milimetre sapsa işte güneşin içine giriyor.
Bakın şimdi e, şu animasyonu da izleyelim.
Maşallah.
Bakın burada e, Samanyolu galaksimizi görüyoruz. Güneş sisteminin içinde olduğu galaksi. Samanyolu galaksisi. Ve bakın uzaktan Güneş'i görebiliyoruz. Güneş'in de yörüngesi var. Yani Güneş sisteminin yörüngesini görüyoruz. Bakın çok güzel hazırlamışlar videoyu maşallah. Bilimsel veriler ışığında. Şimdi Güneş sistemini o biraz önce gördük gezegenlerin spiral hareketlerini. Güneş sistemi de bütün olarak bu spiral hareketi yapıyor. Yani etrafındaki işte gezegenleriyle beraber, merkezde Güneş'le beraber bütün Güneş sistemi bakın gördüğümüz gibi Güneş'in o spiral hareketini görüyoruz ve gezegenler etrafında yine o spiral harekette onu takip ediyorlar.
Bu spiral hareketin içerisinde başka bir spiral hareket var.
Maşallah.
O da güneşin ve gezegenlerin yaptığı hareket. Yani çok detaylı maşallah.
Evet. Maşallah. Evet, bakın şimdi e, tam olarak o şeyi gösterecek.
Maşallah.
E, yörüngesini gösterecek Güneş sisteminin. Dışarıdan baktığımızda bütün olarak onun da bir spiral hareketi var dediğin gibi. Ve bu şekilde e, ilerlemeye devam ediyor Samanyolu. Bakın etraftan işte asteroidler, diğer e, güneş sistemleri, bakın iki yüz yirmi altı milyon yılda Samanyolu galaksisindeki turunu tamamlıyor güneş sistemi. iki yüz yirmi altı milyon yıl. Maşallah.
Maşallah.
İnanılmaz büyük Samanyolu galaksisi tabii ki. İçinde yaklaşık üç yüz milyar güneş var. Güneş sistemi var. Ve bakın işte tam iki yüz yirmi altı milyon yılda tamamladığı yörüngesi güneş sisteminin. Bunu Samanyolu galaksisinin içinde iki yüz yirmi altı milyon yılda bir aynı yere dönmüş oluyor.
Evet.
Maşallah bakın onun da spiralini görüyoruz. Kendi yörüngesi.
Bak Allah bildiriyor bunu Kur'an'da.
Evet.
Şeytanın Allah'a sığınırım. Şöyle buyuruyor Allah. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratan odur. Her biri bir yörüngede yüzüp gidiyor diyor inşallah.
Maşallah.
Başka bir ayette de aya gelince biz onun içinde bir takım uğrak yerleri takdil ettik. Sonunda o eski bir hurma dalı gibi döndü. Döner diyor Allah. Ne güneşin aya yetişip yetişmesi gerekir ne de gecenin gündüzün önüne geçmesi. Her biri bir yörüngede yüzüp gitmektedirler diyor maşallah.
Maşallah. Kur'an mucizesi.
Acayip yörüngeler değil mi? Evet.
Bir
Kuran mucizesi.
Maşallah.
başka ayette de Allah Zariyat suresi yedinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Özen içinde yollar ve yörüngelerle donatılmış göğe andolsun.
Andolsun diyor maşallah.
Gerçekten burada bir özen
Özen içinde değil mi?
Evet.
içinde görüyoruz yani. Allah onu bize gösteriyor bu video vesilesiyle.
Ve donatılmış diyor Allah. Ee, yani her yerde var. Değil mi? O, ona iki anlamı var tabii ki. Bir e, dokuma anlamında iç içe geçmiş. Gerçekten burada baktığımızda iç içe geçmiş bir yapı görüyoruz. Yani bütün yörüngeler, işte gezegenlerin yörüngesi, güneşin yörüngesi ve diğer e, Samanyolu galaksisindeki diğer güneşlerin, yıldızların daha doğrusu yörüngesi hep birbirine böyle dokunmuş gibi.
Bir de her yerde var. Yani tüm gök cisimlerinde bu yörünge var. Hiçbiri başıboş gitmiyor. Yani hiçbirinin gideceği nokta belirsiz değil. Allah katında belirlenmiş, kaderle yaratılmış ve Allah e, sebep olarak da bir matematik yaratmış evrende ve vücudumuzda her yerde. O matematiğe uygun işte kıyamet anına kadar gidecekleri yer e, karar kılınmış, belirlenmiş ve bir düzen içinde gidiyor. Yoksa işte mesela Samanyolu Galaksisi'ni gördük uzaktan. O Samanyolu Galaksi içinde üç yüz milyar yıldız olan galaksi başka bir galaksiyle iç içe geçebiliyor. Ve ona ait fotoğraflar da var. E, gösterebiliriz ilerleyen programlarımızda inşallah. Mesela iki galaksi birleşiyor, birbirinin içinden geçiyor, birleşip tek galaksi olarak devam ediyorlar. Yani o mesela ikisinin de merkez noktası varken ikisi, ikisi birleştiğinde tek bir merkez noktası oluyor ve yıldızları etrafında dönmeye devam edebiliyor. Maşallah bu kadar da hassas bir oran var. İşte insan baktığında birincisi şunu görüyor. Her yerde Allah'ın kontrolü var.
Tabii.
İnşallah bunu fark ediyor. İkincisi de çok aciz bir varlık insan.
Evet.
Yani değil mi? Şimdi Samanyolu Galaksisi'ne baktık. Güneş içinde yok gibiydi.
Evet.
Yaklaştık biraz güneşi gördük. Dünya yok gibi. Güneşe daha da yaklaştık. Dünyayı gördük. Biz onun da artık içinde uzaydan gözükmeyen bir yerdeyiz. Bir, değil mi?
Evet.
Alan teşkil ediyoruz.
yedi milyar insandan biriyiz yani.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Şimdi o kadar büyüklük içerisinde insan kendisinin ne kadar dediğin gibi küçük ve aciz bir canlı olduğunu anlıyor evrene baktığı zaman.
Evet.
E, onu hissettiğinde de şunu tefekkür ediyor insan. Yani insanın kafasına takılan konular, kendisine <laughs> dert ettiği şeyler yani çok artık değersiz, yani bir hiçbir anlam ifade etmeyen, rakamsal olarak da değer olarak hiçbir şey ifade etmeyen konular olmuş oluyor. İnsanın çok daha e, önemli konulara aciliyet vermesi, öncelik vermesinin gerekliliğini anlıyor insan.
Evet. Evet. Evet inşallah.
Yani biz yediğimiz yemek tuzlu muydu acaba ya diye düşünürken e, baktığımız zaman gezegenler bir yörüngeli, spiral bir yörüngeyle birbirinin etrafında dönüyorlar. Kaldı ki galaksiler de ayrı bir spiral yörünge çizip devam ediyor.
Evet.
Yani ve biz bunların hepsinden haber, yani bir haberiz.
Evet.
Kendi içimizdeki dolaşım sistemimizden, kendi hücrelerimizin bölünerek çoğalmasından, işte baktığımız zaman e, gezegenlerin birbiri etrafında yaptığı yörüngelerden hepsinden bir haberiz. Ama hayat devam ediyor. Allah bizim için bir düzen oluşturuyor, yaratıyor ve o düzeni bizim emrimize veriyor. Ve biz o düzen içerisinde Allah'ı hakkıyla takdir etmemiz üzerimize düşen tek görev inşallah.
Ben bir ayet okuyacağım inşallah. Onu şeytandan Allah'a sığınırım. Ee, göklerde ve yerde nice ayetler vardır ki üzerinden geçerler de ona sırtlarını dönüp giderler.
Maşallah.
Maşallah. Hakikaten böyle Allah e, bahsettiğiniz gibi sizin gibi nereye baksak o galaksilere, yıldızlara nereye baksak çok muazzam bir sanatla yaratıyor.
İşte ağaçta da öyle, işte ağacın da örneğini verdiniz. Değil mi? O toprağın insan normal bir bakar yani toprağa baktığında o toprağın içinden o odun nasıl çıkar? Ama Allah çıkartıyor yani. O kadar e, büyük gücü var yani.
Maşallah.
Bu hiç normal bir durum değil. O o, to, e, o şeyin içinden, odunun içinden de o güzel e, yeşillikler çıkıyor. O yeşilin içinden de güzel, bizim hayal bile normalde edemeyeceğimiz içinden bin bir çeşit e, meyve çıkıyor.
Maşallah.
Kokusuyla, tadıyla, e, bize o getirdiği o e, muazzam bereketiyle beraber. Yani bunların her biri bizim için bir e, lüks, bizim için bir güzellik. Bunun için şükredeceğiz. Yani insanlar böyle bazen bazı şeyleri dert ediyorlar hakikaten ama e, halbuki Allah her tarafımızı böyle donatmış ve biz burada e, çok kısa bir süre yaşamaya geldik. Yani bizim gerçek şeyimiz, davamız dünyayla alakalı bir dava değil. Çünkü öleceğiz ve Allah'a hesap vereceğiz. İnşallah bunun e, şuurunda olarak hareket etmek lazım.